Demoralize olmanız, moralinizi bozmanıza gerçekten gerek yok. Tekrar ediyorum, bu tedavisi mümkün bir hastalık. Bir telefonumuz var, hemen onu alalım. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Hocam ben e, belden ameliyat oldum. Bir sene oldu yani. O da yine bir sene.
Kaç sene? Bir sene, evet.
Bir de yani benim kalçamdan, bacağımdan bir de belimde sızı ara bir geliyor. Bir de bronşit hastasıyım ben. Öksürünce oralara yine yani ağrım geliyor. Acaba yine mi var? Zaten onlar mı yankı ediyor?
Ha evet. Şimdi peki ameliyattan sonrasından biraz bahsedelim. Ameliyattan sonra siz egzersiz yaptınız mı? Kasları güçlendirdiniz mi?
Efendim sesiniz çok gelmiyor bana da.
<clears throat> Ben e, yeterince bağırıyorum ama e, ameliyattan sonra egzersiz yaptınız mı? Kasları güçlendirdiniz mi?
Hayır, fazla yapmadım. Fazla yapmadım yani, yürüyüş yaptım. Bolca yürü, yani yürüdüm.
Bolca yürüyüş yaptınız. Peki ameliyat sonrası herhangi bir kontrol film çekildi mi size?
Evet. Tamam gitti bir şey yani, doktor yani şey etmedi. Öyle tamam dedi. Bol bol yürü dedi. Bana yürüyüşü önerdi yani.
Hı hı. Şimdi belde kayma falan yok değil mi? Bakıldı.
Hayır, hiçbir şey yok. Sadece patlamıştı, onu yani şey ettiler.
Çok güzel. Evet, bunlar genelde kasların güçsüzlüğüne bağlı olabilir. Hani
Hocam ben sana söyleyeyim. Televizyonun odasına gideyim sen oradan şey edeyim, dinleyeyim ben seni.
tamam, tamam, tamam. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler. Efendim Tokat'tan e, arayan izleyicimiz televizyonunu odaya gidene kadar ben e, bir anlatayım. E, bu tür hastalarımız bel fıtığı ameliyatı olduktan sonra yürüyüş tabii ki çok çok önemli, çok çok güzel ama sadece yürüyüş yetmez. Yürüyüş dışında özel bel egzersizleri ben her hastama veriyorum ki önümüzdeki günlerde buraya bir e, platform kurup e, buradan da size egzersizleri gösterme gibi bir planım var. En azından bel fıtığı ameliyatı, boyun fıtığı ameliyatı olmuş olsanız bile bu egzersizleri yaparak ikinci bir fıtık olma olasılığınızı ortadan kaldırmak gerekir. Bu egzersizleri göstereceğim ama mutlaka bel kaslarını, boyun kaslarını güçlendirici egzersiz, özel bir egzersiz yapmadığınız sürece yürümek bunları güçlendirmez. Ama yüzmek çok ciddi bir şekilde hem bel hem boyun kaslarını güçlendirir. Ben hastalarıma yüzmeyi çok öneriyorum. Ee, havuz olur, kaplıca olur, hamam olur, önemli değil. Onların havuzuna girin. Mutlaka yüzme bilmenize de gerek yok. Yüzme bilmeseniz bile şuraya kadar su altında bisiklet çevirin. Ayaklarınızı sağa sola ve öne arkaya açın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bir saat bu egzersizi yapabiliyorsanız bel ve boyun kasları için ideal egzersizdir. Unutmayın. Ve e, bu tür hastalarımız telaşa kapılmasınlar. O kasların güçlenmesiyle o ağrılar ortadan kalkar. Ama hemen altını çizelim. Orada bir belde oynama yoksa, belde bir kayma yoksa. Evet, yine e, telefonlar bizi kesmeden isterseniz hemen görüntülerden girelim. E, rejiden arkadaşlardan rica edelim hemen görüntüyü alabilirsek.
Kaldığımız yerden görüntülere devam edelim. Evet. Biraz ileri aldık. Bakın burada e, çok küçük bir açılım. Neredeyse parmaklarımla e, işte dört santim, beş santim açıklıkta hem fıtığını temizliyoruz hem beldeki kaymanın bakın beş santim, dört santim bir açıklıkta vida platin takıyoruz. Vida platin takmamız çok önemli. Bu tür hastalarda bel kayması yaşadığımız için e, bu tür hastaların ameliyatında gördüğünüz üzere bu platinleri takıyoruz. Bir telefonumuz varmış, hemen telefon alalım. Alo.
Alo.
Eskişehir'den bir izleyicimiz.
Alo.
Alo, dinliyorum sizi, buyurun.
Alo, iyi günler hocam.
İyi günler. <clears throat>
Ha, sesini şu an alabiliyorum. E, telefondayım.
Evet.
E, benim eşim Ağustos'ta ameliyat oldu.
Evet.
E, iki, iki, de, iki tane platin takıldı.
Evet.
Doktorlarımız yedi sekiz ay sonra normal hayata dönebileceğini söyledi. Şu an e, yürümekle yetiniyoruz.
Evet.
Tabii belimizde biraz ağrı var.
Hı hı.
E, daha iki sene önce bir ameliyat daha olmuştuk. E, otuz yedi otuz sekiz yaşlarında eşim. Bu e, bel fıtığı ameliyatlar normal mi yoksa bize fazla mı? Yani e, onu bir öğrenmek istedim.
Anladım. Yani dünyada olandan bizdeki biraz yüksek fazla mı gibi geliyor?
Valla bana fazla geldi.
Anladım, anladım.
E,
Ben size isterseniz şöyle, ben Amerika'da kaldığım dönemdeki istatistikler çok iyi aklımda. Ona göre size bir örnek vereyim. Tamam?
yani bir şey daha danışacaktım hocam.
Tabii.
E, benim dizimde menisküs var.
Hı hı.
Menisküs var. E, hafif bir yırtık zannedersem. Hani iki üç defa film çekildim.
Evet.
Değişik doktorlara gittim.
Hı hı.
Doktorların önerisi ameliyat. Fakat kitleme olmadığı sürece yapmayalım diyorlar. Kilitlemeyi de yani e, ayda bir kere falan yapıyor. Biz devamlı ayakta olduğumuz için günde on iki on üç saat ayakta duruyoruz. Başımıza bir iş açar mı? Ameliyat kesin bir sorun, çözüm mü?
Evet.
Bunu öğrenmek istedim.
Evet. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Geçmiş olsun. Sağ ol. Önce eşinizin e, hastalığından yola çıkarak bir soru sordunuz. Acaba bel fıtığı çok mu fazla? E, son zamanlarda biz çok mu fazla görüyoruz diye. Şimdi algıda seçicilik diye bir olay vardır. Siz diyelim ki kırmızı bir falan marka araba alacaksınız. O zamana kadar o kırmızı arabayı çevrede hiç görmemişsinizdir ama bir bakarsınız yolda giderken aa bak burada da varmış, şunlar da almış, aa burada da varmış diye siz o arabadan görmeye başlarsınız. Veya falanca marka araba alacaksınız. O falanca markayı hiç daha önce hissetmeniz bilmiyorken bakarsınız çevrede bir sürü onlardan görmeye başlarsınız. Bel fıtığına da rastlayınca siz kendiniz bel fıtığı veya eşiniz bel fıtığı olunca çevrede bu sefer bel fıtığı kimden oldu diye rastlamaya başlarsınız. Ve bir bakarsınız ki ya herkeste bel fıtığı varmış. Bunu şöyle de düşünün. Mesela biraz ileri yaşlarda katarak ameliyatı. Aa herkes mi katarak oluyor? Veya prostat ameliyatı, prostat sorunları. Aa herkes de varmış meğerse demeye başlarsınız. Bu algıda seçiciliktir. Ama Şunu söyleyeyim, ben New York Üniversitesi'nde eğitim gördüm. Ee, Erciyes Üniversitesi'nde ve Ege Üniversitesi'nde ilk e, eğitimlerimizi aldık. Sonra Erciyes Üniversitesi'nde ihtisası devam ettik ve bu dönemde ben e, düşünün New York'tayken inanın oradaki bel fıtığı ameliyatlarının çok daha fazla olduğunu, çok daha radikal olduğunu gördüm. Neden böyle söylüyorum? Amerika'dan bahsediyorum bakın. Amerika'da çok ciddi bir sağlık e, sigortası vardır. Bu sağlık sigortasında sizin hata yapma, doktorun veya hastanenin hata yapma riskini ortadan kaldırır. Ortadan kaldırdığı, bu riski ortadan kaldırmak için de yapılan en önemli şeylerden biri, siz bel fıtığı hastasıysanız bel ağrısı çekmekten ve işinizi yarım bırakmaktansa veya işinizde tam performans sağlayamamanız gibi bir riski göze almaktansa sizi ameliyat edip tam performans işinize dönmenizi sağlarlar. Bakın unutmayın, orada tam bir e, yarar zarar oranını hesap ederler ve ona göre ameliyat yaparlar. Oradaki ameliyat oranı çok daha yüksektir bize göre. Bizde neden düşük olduğunu da şunu söyleyeyim. Bizdeki düşüklük şehir efsanesinden dolayı. Kapalı ameliyat, açık ameliyat farkından dolayı. Açık ameliyattan dolayı çok zarar görmüş insanlar var. Bakın bir değil iki değil. Bunun başarısı yüzde yetmiş açık ameliyatın. Telefonumuz var biliyorum, bir saniye hemen bunu anlatacağım. Hattımızda bekletiyoruz hatta. Bu tür ameliyatlarda, açık ameliyatlarda yüzde otuz başarısızlık oranı var. Yüzde yetmiş başarı var, tamam güzel. Efendim ben bin dokuz yüz seksen beşte ameliyat olmuştum, gayet iyiyim. Tabii ki. Ama ameliyat olup da iyi olanı siz anmazsınız, kötü olanı anarsınız. O yüzden de biz mikro cerrahi burada bastıra bastıra anlatıyoruz ki mikro cerrahinin ameliyat başarısı yüzde doksan yedidir. Bakın birinde yüzde otuz başarısızlık, birinde yüzde iki ila üç başarısızlık. Ve bu yüzde iki ila üçü siz piyasada göremezsiniz bile. Niye? Çünkü onları ikinci bir ameliyatta hemen halledersiniz, temizlersiniz, bir problem ortadan kalkar. Ama açık ameliyatta düşünsenize yüz kişi ameliyat ediyorsunuz, otuz tanesi kötü. Ve bu kötülük olabilecek hastaları bir daha bir daha ameliyat yapsanız o zaman sizin beyin cerrahisinin ve tıbbın güvenilirliği ortadan kalkar. Siz de diyorsunuz ki ya hocam bu kadar yayıldı mı? Aslında yaygınlık kaçmaktan dolayı ve bu bel ağrısını çekmekten dolayı. Birçok insan var, hatta bunların içerisinde doktor bile var. Ben birçok doktor arkadaşımı ameliyat ettim. Birçok doktor arkadaşımı, birçok doktor arkadaşımın annelerini babalarını da ameliyat ettim. Ama neden? Onların bilgisinin mikro cerrahi ile yüklü olmadığından. Yani mikro cerrahi anlattıktan sonra ve başarısını gösterdikten sonra ancak içleri sindi ameliyat oldular ve gündelik hayatlarına hemen döndüler. Ben genel cerrah arkadaşımı ameliyat ettim. Akşamı arabasıyla bindi gitti. Ertesi gün ameliyata geldi. Yine anestezi uzmanı arkadaşımı ameliyat ettim. O gün nöbet tuttu. Bakın o gün nöbet tuttu. Yani bu kadar güzel başarılar olan hastalık grubu bu aslında. Ama kötü grubu bin dokuz yüz doksan öncesi diyelim. Tamam. Hemen telefonumuzu alalım. Çok beklettik. Alo.
Alo.
Alo. Efendim?
Tekirdağ'dan Nusret Bey.
Evet.
Kusura bakmayın, sizi beklettik biraz.
Aa, şimdi
Buyurun.
aa, hocam ben aa, iki bin dörtte iki defa altı ay arayla aa, ameliyat oldum.
Evet.
Aa, şu anda çok ağrılarım var belimde.
Hı hı.
Yani ameliyat sonrası hiç memnun değilim.
Geçmiş olsun.
Aa, oturamıyorum, eğilip doğrulamıyorum. Yani, yani inanılmaz, inanılmaz ağrılar çekiyorum. Ve şu anda son a, elimde bulunan E M R raporunu size okumak istiyorum.
Hı hı. Tabii, tabii lütfen.
A, L beş S bir diskinde diffuz bulging sol a, paramedian dural keseye ve sol sinir köküne bası oluşturan ancak belirgin homojen tarzda kontrast madde tutan postoperatif fibroz dokuya ait görünüm. Her iki lateral resette daralma ve solda sinir kökünde yukarıya doğru minimal yer değişikliği ile birlikte minimal bası.
Hmm.
L dört beş diskinde dural keseye minimal temas eden diffuz bulging, L üç dört diskinde minimal diffuz bulging.
Evet.
Ee, ve çok yakın zamanda yine e, E M G de çektirmiştim. Ben zaten size daha önce mail aracılığıyla görüşmüştüm.
Evet.
Ee, bu e, E M G sonucu da sol e, peroneal sinir S N A P ve C M A P amplitüdleri hafif düşük bulunmuştur. Sol tıbbiyal motor ve sural duysal e, yanıtlar normaldir. İğne E M G incelemesinde sol L dört beş kök intervasyonlu kaslarda e, polifazi artısı ve maksimal kası, kasıda seyrelme saptanmıştır.
Nusret Bey.
Denervasyon yoktur.
Evet, Nusret Bey.
Sonuç, e, bu veriler sol L dört beş kronik kök irritasyonu lehindedir.
Evet. Nusret Bey, durum ortada.
Efendim? Evet.
Durum çok açık e, ortada. Sizin o ameliyat olduğunuz bölgede ve onun bir üstünde maalesef sinir basısı var. Özellikle sol ayak baş parmağına giden siniri basıyor. Ama burada fibroz dediğimiz yapışıklık ameliyattan sonra eğer çok fazla oluşuyorsa bunun altından bir neden aramak gerekir. Bakın, yapışıklık yani yara iyileşmesinde siz bir yeri kestiniz, sonra kapattınız.
Evet.
Kapattığınızda böyle bantla yapıştırmış gibi ucuca birleşmez. Bunlar köprü kurarak birleşirler. Bu köprü kurduklarında içerisinden geçen sinir bu köprüye bağlı yapışıklık ağrısı yapabilir.
Evet.
Ama bu belli bir dönem sonra olur. Ve Fizik tedaviyle falan toparlar. Ama sizin buradaki yapışıklığınız biraz fazla ve köke baskı yapmış, kökü yani siniri olduğu yerden yukarı almış. Bunun nedeni araştırılması lazım. Ve bence belde bir oynama var gibi e, dinamik grafiler çektirmek gerekir. E M G'niz var, M R'ınız var. Bir dinamik grafi çektirip baktıktan sonra size tanı koymak çok kolay. Geçmiş olsun.
Şimdi e, hocam bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Şimdi ben son gittiğim doktorlarda yine, yani son iki doktora gitmiştim. Bir tanesi dedi ki ben dedi sizin belinizde sanki dedi hafif bir kayma e, izliyorum şu anda dedi.
Evet.
E, artı diğeri de dedi ki ya şu anda dedi sizin dedi e, mesela iki grup olur bu e, ameliyat sonrası hastalar dedi. Biri çabuk iyileşir, biri dedi iyileşemez dedi. Siz şu anda dedi o kötü gruptansınız dedi.
Hı hı.
Yani bundan sonra da ameliyatımız sizin için dedi çok tehlikeli sonuçlar da doğurabilir dedi.
Evet. Peki.
Yani e, o sinir kökünü işte sizin dediğiniz gibi e, böyle et sarması var dedi yani sizin anlayacağınız.
Anladım. Nusret Bey, kısa bir reklam arası vermek zorundayız.
Efendim. Efendim.
Reklamlardan sonra tekrar ben cevap